Hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, selamı, bereketi, hidayeti, af ve mağfireti üzerinize olsun. Gelin bu videoda hep beraber gerçek özgürlük ne demek? Gerçek esaret ne demek? Gerçek kölelik ne demek? Bunun üzerinde biraz düşünelim istiyorum. Bu hafta dinlediğim bir hikaye, bu hafta dinlediğim yaşanmış bir olay beni gerçekten çok derinden etkiledi. O olayda sarf edilen bir cümle var. Bana göre İslam'ın tamamen özeti, İslam'ın ya da bu dinin gerçek amacını özetleyen bir tek cümle gibi bir şey. Yani bana çok derin, çok anlamlı, çok güzel geldi. Ve içerdiği şey de bu. Gerçek özgürlük nedir? Gerçek kölelik nedir? Gerçek esaret nedir? Öncesinde tabii olayı paylaşmam lazım. Önce olayı paylaşayım. Daha sonra sözün üzerinde hep beraber tefekkür edelim. Olay şu. Hazreti Ömer zamanında İslam orduları İran'ın kapısına kadar dayanıyor biliyorsunuz. Sonra fethediliyor zaten. Ve İran'ın kapısına kadar dayandıklarında ordular savaşmadan önce oranın komutanına ya da amirine öncelikle gidip şunu söylüyorlar. Yani ya Müslüman olun, teslim olun, o zaman sizinle savaşmayacağız. Yani teklif gitmeden savaş yok. Yani karşı taraf eğer Müslüman olmayı kabul ediyorsa savaşılmıyor. Bu yüzden mutlaka karşı tarafa elçiler gönderilir, teklif gider ve 3 günde mühlet verilir. O 3 gün mühletin ardından eğer gidilen kişiler Müslüman olmazsa savaşılır. Şimdi tam bu aşamada ordular İran'ın kapısına kadar dayanmış ve elçiler Rüstem'in kumandanı yani Kisra'sı, Rüstem'in İran'ın Kisra'sı yani İran ordularının bir kumandanı olan Rüstem'e elçi olarak, ikinci elçi olarak, ilk elçiye hayır cevabını verdiği için ikinci elçi olarak Ribi İbni Amir'i gönderiyorlar. Ancak Ribi İbni Amir'in kendi şekil olarak, görünüşsel olarak özellikleri, Rüstem'in sarayında gösterdiği tavırlar ve davranışlar gerçekten takdire şayan. Şimdi önce kendi özelliğinden bahsedelim. Ribi İbni Amir, Allah ondan razı olsun, dünya zenginliğine sahip bir insan değil. Dünyada doğru düzgün belki malı mülkü yok. Bunu da üzerindeki elbiselerden anlıyoruz. Üzerindeki elbiseler dökük, böyle eski püskü elbiseler. Hatta anlatan kişi diyor ki, Kisra'nın sarayındaki diyor muhafızlar ya da en alt seviyedeki hizmetçilerin kıyafetinden bile daha kötü kıyafetleri vardı. Ve düşünün, bu insan İslam ordusu adına karşı komutana elçi olarak gidiyor. Eğri bir kılıcı vardı. İşte eğri bir zırhı vardı. Başında da miğferi vardı. Ve çok cılız ve çelimsiz de bir atı olan bir sahabe düşünün. Yani dünyevi olarak üzerinde Ya bu tamam bu dünyadan bir şey almış diyebileceğiniz bir parça bile olmayan bir insan. Yani ne fiziksel olarak kendisi cılız, çelimsiz bir insan fiziksel olarak, ne üzerindeki elbiseler olarak, ne kılıcı, ne miğferi, ne zırhı, ne de atı olarak dünyada böyle o diyeceğiniz hiçbir şeye sahip olmayan bir insan İran Kisrası'na elçi olarak gidiyor. Peki gidiyor da bu üzerinde taşıdıklarından dolayı böyle süklüm püklüm, ezik filan bir tavırla mı giriyor? Hayır, o kadar kendinden emin ki. Hani dünyevi olarak baktığınızda etrafında hiçbir şey yok ama içinden dışarı doğru fırlayan muhteşem bir güç var. Hatta öyle ki atıyla hani sarayın dışında da kapının dışında falan inmiyor. Halıların olduğu yere kadar atıyla geliyor. Halıların olduğu yere kadar atıyla gelince atından iniyor, atını oraya bağlıyor. Elinde zırhı ve kılıcı ile beraber girmek istiyor Rüstem'in yanına. Bu sefer tabii muhafızlar diyorlar ki hayır, silahlarına giremezsin. O da diyor ki ya beni böyle kabul edersiniz ya da çeker giderim. Yani duruştaki diklik, hani böyle kendindeki eminlik ve özgüven. Rüstem bunu işitince diyor ki ya ne yapacak, elinde bir mızrak bir kılıç var, bu kadar da zaten koruma var. Tamam diyor, gelsin, izin veriyorum. İbn Amir o kadar böyle etraftaki şana, şöhrete, şatavata böyle hiç bakmadan, umursamadan, hatta aşağılayarak onların içinde yürüyüp Rüstem'in karşısına kadar geldiğinde Rüstem'in karşısındaki böyle ipek yastıklar, halılar falan var oturması için konmuş. Onları eliyle ittiriyor ya da mızrağıyla şöyle ittiriyor. Boş yere oturuyor karşısına. Ve böyle gayet dik bir bakışla bakınca Rüstem diyor ki ya diyor siz kimsiniz? Biz diyor hani o çölü fethedilmeye bile değer bulmamıştık. Şimdiye kadar fethedilmeye bile değer bulmadığımız bir yer olduğu için gitmedik. Hiç orayla savaşmadık. Hani hatta hiçbir imparatorluk orayı almak için uğraşmadı bile. Terk edilmiş bir çölün terk edilmiş insanlarıydınız. Sizin içinizden ne çıktı da, ne oldu da, hani nasıl bir şey oldu? Meteor mu düştü? Ne oldu sizin içinize de? Böyle bir özgüven ve böyle bir özgüvenle geldiniz asırlık imparatorluğun kapısında savaşıp fethetmeye çalışıyorsunuz ve fethedeceğinizden hani emin misiniz gibi bir tavır içindesiniz. Ne oldu? Hani sizin içinize ne kaçtı derler ya. Hani biz böyle deriz yani ne kaçtı senin içine? Hani ne oldu size? Terk edilmiş Arap çöllerindeki terk edilmiş insanlardınız. Bugün geldiniz imparatorluklara tehdit ediyorsunuz. Hani ne bu diye sorunca Rüstem, İbn İbni Amir bir tek cümleyle cevap veriyor.
Gerçekten çok güzel bir cümle. Diyor ki Allahu Teala, Allahu Teala diyor bize bir peygamber gönderdi. Hani içinizden, hani o içinize kaçan şey ne diyor ya? İçimize peygamber kaçtı diyor. Allah diyor bizim içimize peygamberini gönderdi. Ama tabii dikkat edin. O peygamberi kim gönderdi? Allah gönderdi. Yani biz Allah tarafından destekleniyoruz diyor. Dolayısıyla sizin bizi unutmanız, o çölü unutmanız, bize değer vermeniz, vermemeniz hiçbir önemi yok. Çünkü Allah, yani tüm kainatın sahibi olan Allah bize bir peygamber gönderdi. Yani içimizdeki şey ne? Allah'ın gücü aslında. Allah'ın gücü ve Allah'ın rahmetiyle gelen peygamber bize geldi. Peki ne için geldi? Ondan sonra kısım çok önemli. Bir tek cümle. Diyor ki linuhrice, ta ki çıkaralım diye. Çıkaralım diye. Men şa'e, dileyen kimseleri, min ibadetil ibad, kula kulluk bataklığına saplanmış insanlardan, yaratılmışa kulluk etme zilletine kendini layık görmüş insanlardan ve kula kulluk bataklığına saplandığını fark edip kurtarın bizi deyip dileyen, o bataklıktan kurtulmak isteyen insanları çıkaralım diye geldik diyor. Bizim vazifemiz, hani Allah bize peygamberini gönderdi, o peygamberle bizi bir şeyle vazifelendirdi. Bizim vazifemiz şu diyor. Kula kulluk bataklığına saplanmış, yaratılanın esareti altına girmiş, tüm iplerini yaratılan mahlukata teslim etmiş ve bu zillet ve bu bataklık içinde debelenen o insanlıktan, hepsini değil, istemeyenler debelenmeye devam edebilir. Men şa ediyor. O insanlardan kim dilerse, elini uzatırsa, benim o, beni kurtar derse, onları o bataklıktan çıkarıp, yalnız o bataklıktan çıkarmakla kalmıyor, onları o bataklıktan çıkarıp ait oldukları yere, ana vatanlarına, özgür oldukları yere, yani nereye? Diyor ki ila ibadetillah, Allah'ın kulluğuna gönderelim, Allah'ın kulluğuna iletelim diye. Bakın cümle bu. Allahu Teala diyor bize diyor bir peygamber gönderdi. Ta ki diyor kula kulluk edenlerden dileyenleri oradan çıkarıp Allah'a kulluğa iletelim diye. Bakın bir tek cümle. Ve şimdi düşünün bu cümleyi. Diyor ki kula kulluk edenlerden dileyenleri kulun kulluğundan çıkarıp Allah'ın kölesi olma, Allah'ın kulu olma mertebesine ulaştırmak için gönderildik diyor.
Bu sözü yalnızca Rüstem'e mi söylüyor? Rüstem'in etrafındaki hizmetçiler ya da muhafızlar bu sözü dinleyince sizce ne hissetti? Hali hazırda Allah'ın yarattığı bir mahlukun kölesi durumunda değiller mi? Seviyeleri farklı olsa da yaptıkları şey bir kölelik, bir hizmetkarlık değil mi? Aslında onlara sesleniyor. Onların her biri kesinlikle içlerinden demişlerdir ki, ya biz de köleyiz. Aslında ben de insanın kölesi olmak istemiyorum. Ben de insanım, o da insan. Yani hasbelkader işte ailesi şu bu zenginliğinden dolayı biraz üstte olması benim ona köle olmamı gerektirmez ki. Bu adam bana özgürlük vaat ediyor. Bu din bana özgürlük vaat ediyor. Bu din ne kadar güzel bir dinmiş demez mi bu insanlar? Evet, buradan anlıyoruz ki gerçek özgürlük bu. Gerçek özgürlük bir kişinin sahip olduğu dairede, ait olduğu, gerçekten ait olduğu dairede olması özgürlüktür. Ait olmadığı bir dairede, ait olmadığı bir vatanda, ait olmadığı insanların emrine girmesi ise esarettir. İnsan kime aittir? İnsan Allah'a aittir. Allah'ın yeryüzündeki halifesidir. Bir insan Allahu Teala'ya aitse, Allahu Teala'nın yeryüzündeki halifesi makamının farkındaysa ve o tahtta oturuyorsa o insan özgürdür. Geri kalan her şey onun memurudur. O insan özgürdür. Ancak Allah'a olan kulluktan ve Allah'ın yeryüzündeki halifeliği makamından kopartılmış, Allah'la bağlarını kopartmış, Allah'ın ona verdiği vazifelerden kendini azat etmiş, arzu ve heveslerinin peşinde koşan insanlar, başka insanların peşinde koşan insanlar, başka güç odaklarının peşinde koşan insanlar, Allah'ı bırakıp kendileri gibi yaratılmış mahlukun emrine girmek isteyen, onlar tarafından yönetilmeye talip olan insanlar aslında bir zillet bataklığının tam içine saplanmış değil midir? Yani siz hiç gördünüz mü bir sultan, ülkenin sultanı ama sarayın kapıcısından emir almaya çalışıyor. Diyor ki sen çok eğlenceli bir adama benziyorsun. Ben 7-24 seninle takılayım, beraber yiyip içelim, bu taht çok sıkıcı diyen bir padişah hiç gördünüz mü? Bunu akıllıca olarak değerlendirdik mi hiç? Ya da şöyle bir örnek vereyim. Bir çocuk aslında nereye aittir? Ailesine aittir değil mi? Ve ait olduğu yerde uyması gereken kurallar ve kanunlar vardır. Evet, o çocuk anne babası tarafından konulmuş pek çok sınırlamalarla beraber yaşamak zorundadır. Peki bu sınırlamalar esaret midir? Yoksa özgürlüğün kendisi midir? Bu sınırlamalar aslında o çocuğun kendi iyiliği için değil mi? Sonuç itibariyle o çocuğun korunması için değil mi? Evet. Dolayısıyla o çocuğun o sınırlara bakıp bunu esaret görüp bu esaretten özgürlüğe doğru kaçması, ailesini terk edip gitmesi, gerçek özgürlüğü bulması mıdır?
Bakın sanırım geçen senelerdeydi, hani bir haber işittik. İstanbul'da işte 3 tane kız çocuğu evinden yani kaybolmuş diye. Hani gerçekten artık bu tür haberlerde kendi adıma hani böyle merakla takip ediyorum. İnşallah yaşar yaşar diye. Çok şükür bunlar yaşıyor. Yani çok şükür bunlar birkaç gün sonra bulundu. Yaklaşık 10-12 yaş arasındaki 3 tane çocuk. Ne için evden kaçmışlar? K-pop diye bir moda var. Hani Kore pop adı verilen. Kore'ye gideceklermiş. Kore'de K-popçu olacaklar. Bu çocukların hedefi, hayali, hani özgürlük arayışı, evin o sınırlarından, evin o kurallarından, hani evin o özgürlüğünden kurtulup o K-pop'un sunduğu o parlak, şaşalı bir dünya var ya, oraya doğru, özgürlüklerine doğru koşmuşlar. Peki gerçek özgürlük ne? O K-pop'a doğru koşmaları mı? Ve polisler ya da işte görevliler, her kimse Allah razı olsun, o çocukları bulup ailelerine geri teslim etmiş. Şimdi o çocukların bulunup tekrar ailelerine teslim edilmeleri gerçek özgürlük değil mi? Ve gerçek esaret aslında o çocukların bulunamayıp bugün nerede oldukları, yaşayıp yaşamadıkları bile bilinmeyen bir bilinmezliğe doğru gitmeleri mi gerçek özgürlük? Gerçek özgürlük kulun Rabbi ile olan bağlarını sıkı sıkı, Rabbi ile olan bağlarına sıkı sıkı yapışmasıdır. Gerçek özgürlük yaratana kulluk etmek, yaratanın sahipliğini kabul etmek, yaratanın kendisinin iyiliği için takdir ettiği sınırların içinde istek ve arzularını gidermesidir. Gerçek özgürlük budur. Gerçek özgürlük helal dairesinde yaşamaktır ve helal dairesi geniştir, keyfe kafi gelir. Aslında helal dairesinin dışında arayacak ya da bulunacak ekstra çok bir şey de yok. Zaten çıkanların da bulduğu çok bir şey olmadığını hayatlarının sonunda görüyoruz. Gerçek özgürlük Rab'le beraber olmak, yaratana kul olmaktır. Gerçek esaretse yaratılanın peşine takılıp yaratılanın zilleti altına girmektir. Arzu ve isteklerin esiri olmaktır. Ya da arzu ve isteklerin elde etmeye çalıştığı her dünyevi metaın esiri olmaktır. Ya da arzu ve isteklerin elde etmek istediği o dünyevi metaları size vaat edeceğini, size vereceğini söyleyen insanların esiri olmaktır. Ya da o nimetleri elinizden alacağım deyip sizi tehdit eden insanların esiri olmaktır. Gerçek özgürlük Allah'a kul olmaktır. Allah'a kul olan helal dairede keyfeder, helal dairede arzu ve isteklerinin peşinde koşar, haram daireye girmez. Dolayısıyla arzu ve isteklerinin esareti altına da girmez. Hiç kimse onları arzu ve istekleriyle satın alamaz. Hiç kimse onları arzu ve isteklerinin önüne engel koymak suretiyle aslında yolundan da çeviremez, boyun eğdiremez, kendini aslında köle edemez. Şimdi bakalım.
İsmini de ilk defa duyduğum için bir türlü öğrenemedim. Ribi İbni Amir'miş. Allah bin kere razı olsun. Hani ismini ilk kez duydum ama böyle muhteşem bir sözü söyleyen bir insan. Dolayısıyla ismini sürekli bir yanlış söylüyorum ama Ribi İbni Amir'in bu sözünü hiç unutmayalım. Allah teasena. Allah bize bir peygamber gönderdi. Ya Allah gönderdi, bana peygamber gönderdi. Peki bunun için gönderdi? Linuhrice, çıkaralım diye. Kimi? Menşae, dileyen kimseyi, dilemeyen bizi ilgilendirmiyor. Dileyen, durumun farkında olan ve pişman olanları çıkaralım diye. Kimin içinden? Min ibadil ibad, min ibadetil ibad. Kula kulluk bataklığına saplanmış insanların içinden dileyenleri çıkaralım ve ila ibadetil ibad. Allahu Teala'nın kulluğuna ulaştıralım diye. Bu cümle çok hoşuma gitti. Bu seriyi Allah nasip ederse devam etmek istiyorum. Yani çünkü birkaç şey daha var bununla ilgili anlatmak istediğim ama biraz kısa videolar yapayım istedim. O yüzden burada bitiriyorum. Allah'a emanet olun.